DNA ve RNA olmak üzere iki farklı nükleik asit vardır. Buna göre verilenlerden hangileri tek başına nükleik asit çeşidinin belirlenmesinde yeterli olmaz? Yapısında zayıf hidrojen bağlarının bulunması hem tRNA'da hem DNA'da ortaktır, ayırt etmemizi sağlamaz. Pürin bazı sayısının pirimidin bazı sayısına eşit olması. Normalde DNA'da adenin karşısına timin, guanin karşısına sitozin gelir. Ama bazı RNA'larda da bu eşitlik, yani karşılıklı gelmelerinden dolayı değil de sayıları eşit olabilir. Yapısındaki fosfat sayısının şeker sayısına eşit olması. Tüm nükleotitlerde şeker sayısı kadar fosfat bulunur. O yüzden DNA, RNA'yı ayırt etmemizi sağlamaz. Yapısındaki kalıtsal bilgiyi aktarıyorsa bu DNA'dır. Ayırt edebiliriz. O halde cevabımız C. Aşağıda bir DNA'nın iki defa bölünmesi gösterilmiştir. Buna göre bir ve ikinci zincirlerle aynı nükleotit dizilişine sahip olan DNA zincirleri aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir? A'nın karşısına B geliyordu. 1 eşittir, yani B eşittir 1. A'nın karşısına B geliyordu. O zaman eşittir 3. B eşittir 1 eşittir 3. Devam ediyoruz. B'nin karşısına A geliyordu. A eşittir 2. B'nin karşısına A geliyordu. O zaman 6. Sonra 3 B ile aynı şeydi. A geldi. 1 B ile aynı şeydi. A geldi. 4 de o zaman A demektir. Buraya bakacak olursam 1 B demekti. 3B demekti. 2A demekti. A'nın karşısına 5 gelmiş. O zaman B aynı zamanda 5'tir. Buna göre B birinci zincir ile birinci zincir B demek. 1, 3, 5. 1, 3, 5. Birinci zincir. İkinci zincirde 4, 6 olacak. Cevap E. Sadece nükleotit sayılarının eşit olduğu bilinen X ve Y DNA'sı için nükleotit sayısı eşitmiş. İki tane DNA'mız var. Biri X DNA'sı, biri Y DNA'sı. Yargılarından hangilerine varılabilir? A artı T artı G artı S. Burada da A artı T artı G artı S.
X DNA'sının pürin sayısı Y DNA'sının pirimidin sayısına eşittir. Pürin ve pirimidin sayıları eşittir. Yani A artı G bölü T artı S yarısı demektir nükleotitin. Nükleotit sayıları eşit olunca da pürin pirimidin sayıları eşittir. X DNA'sında bulunan fosfat sayısı Y DNA'sındaki bir nükleotitte şeker, fosfat birer tane olduğu için eşittir. Nükleotit sayıları eşit olduğu için bunlar da eşittir. Her iki DNA'da zayıf hidrojen bağ sayıları aynıdır. Adenin sayısı her ikisinde de eşit değil. Guanin sayısı her ikisinde de eşit değil. Yani her ikisinin guanini aynı değil. O yüzden de zayıf hidrojen bağları aynı olmayabilir. Bunların toplamda sayıları aynı. Yoksa birebir birbiriyle sayılar eşit değil. O yüzden cevabımız D. DNA'nın iki zincirinin bir arada bulunmasını sağlayan hidrojen bağlarıdır. İki ipliğin birbirlerinden ayrılması DNA çözünmesine neden olur. Hidrojen bağ sayısı arttıkça çözünme sıcaklığı yükselir. Nükleotit sayıları aynı olan 3 DNA'da guanin bölü adenin oranları verilmiş. Guanin bölü adenin oranı birinci DNA'nın 1.3, ikinci DNA'nın guanin bölü adenin oranı 0.6, üçüncü DNA'nınki de 0.9. O zaman guanin ile sitozin arasında 3 tane, adenin ile timin arasında 2 tane bağ olduğu için guanin sayısı fazla olan DNA daha zor çözünecektir. O yüzden en geç çözünen 1. Daha sonra 3, en kolay çözünen de 2 olacaktır. Çünkü guanin bölü adenin oranı düşük. Cevabımız D. Normal bir DNA'nın kendini eşlediği ortama birinci bölünme için işaretli azotlar konuluyor. Bölünme ile oluşan DNA'lar ikinci bölünmeye girerken işaretli azotların yanına işaretli fosfatlar da konuluyor. Başlangıç DNA'mız 14, 14. Bir kere eşleme yaptık. İşaretli azot geldi. İşaretli azot geldi. Daha sonra ikinci eşlemede 14'ün yanına işaretli fosfat geldi. 15'in yanına işaretli fosfatlı DNA geldi. 14'ün yanına işaretli fosfatlı geldi. 15'in yanına işaretli fosfatlı geldi. İkinci bölünme tamamlandığında işaretli fosfat taşıyan DNA zincirlerinin işaretli azot taşıyan DNA zincirlerine oranı aşağıdakilerden hangisi olur? Dördü de işaretli fosfat taşıyor. Ortam artık azot bakımından da ikinci ortam hem azot bakımından hem de fosfat bakımından işaretli. Yani hepsinde aynı zamanda işaretli azot da var. Dördü de işaretli fosfat taşıyor. Dördü de işaretli azot taşıyor. O yüzden cevabımız 1.
İki farklı DNA'da birer gen aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Buna göre bağıntılarından hangilerinin doğruluğu kesin değildir? Gen 2'deki adenin timin bölü gen 1'deki adenin timin olarak bakarsak buradaki adenin, guanin, sitozin sayıları net değil. O yüzden kesin bir şey söyleyemeyiz. Gen 2'deki hidrojen bağ sayısı, gen 1'deki hidrojen bağ sayısı yine adenin, guanin sayılarını bilmiyoruz. Gen 2 daha büyük ama belki adenin, guanin sayısı olarak değerlendirdiğimizde gen 2'deki adenin sayısı fazladır. Gen 1'de de guanin sayısı fazladır. Zayıf hidrojen bağ sayısı belki gen 1'de daha çoktur. Gen 2'deki pürin sayısı, gen 1'deki pürin sayısı, gen pürin ve pirimidin sayısı bir DNA'da eşittir. Nükleotit sayısı arttıkça da pürin sayısı da artacak. O yüzden de gen 2'deki pürin sayısı daha fazla olacaktır. Yani nükleotit sayısı daha fazla olduğu için 1 ve 2 kesin değildir. Cevap C. Aynı sayıda nükleotit taşıyan DNA ve RNA karşılaştırması ile ilgili olarak bu şekilde ve bunun iki katı RNA. Yargılarından hangileri doğrudur? RNA'daki toplam fosfodiester bağ sayısı DNA'daki toplam fosfodiester bağ sayısından fazladır. Her ikisinde de nükleotit sayısı n kadar eşit. Fosfodiester bağ sayısı DNA çift sarmal olduğu için n-2'dir. RNA'daki fosfodiester bağ sayısı n-1'dir. Tek zincirli olduğu için. O yüzden doğrudur. DNA'daki pentoz sayısı RNA'daki pentoz sayısına eşittir. Çünkü nükleotit sayıları eşit. DNA ve RNA'daki bazların toplam sayısı DNA'daki pürin baz sayısının 4 katına eşittir. Toplam nükleotit sayısı eşitti. Pürin sayısı DNA'nın yarısı kadardır. Yani n bölü 2'dir. O zaman bu ikisinin toplamı 2n. DNA ve RNA'daki baz sayısı toplamı 2n. N bölü 2'nin 4 katıdır. Doğru. Cevabımız E. Aşağıda kromozomun bir bölümü ve sentezlediği enzimler gösterilmiştir. Buna göre öğrencinin aşağıdaki çıkarımlardan hangisini yapmasını beklenmez? Bir metabolik yoldaki farklı enzimler enzim 1, enzim 2, enzim 3 aynı kromozom tarafından, aynı kromozom farklı bölgeleri tarafından sentezlenebilir. Gen 2'deki bir mutasyon gen 3'ün ürününün çalışmasını olumsuz etkileyebilir. Gen 2'de meydana gelecek bir mutasyon Y'nin oluşmamasına, bu durumda enzim 3'ün de çalışmamasına sebep olur. Bir kromozomun farklı bölgelerinde aynı kodon çeşitleri bulunabilir. Aynı kodon çeşitleri Tüm DNA'larda aynı kodonlar bulunabilir. Farklı kısımlarda da aynı kodonlar bulunabilir. Bir genin işlevsel olması bazen son ürünün oluşması için yeterli olmayabilir. Gen kendisi çalışıyordur ama bir önceki ürün ham madde gelmemişse enzim iş yapamaz. Bu kromozom sadece belirtilen metabolik yolda işlev gören enzimlerin sentezini kontrol eder. Bu kromozomun farklı işlevlerinin ne olduğunu bilmiyoruz. Bu yoldaki proteinlerin, enzimlerin sentezinde görev aldığını söyleyebiliriz ama sadece ifadesi yanlıştır. O yüzden cevap A. Protein sentezi devam etmekte olan bir polizom aşağıda gösterilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Durdurucu kodon Y bölümünde bulunmalıdır. Proteinin giderek uzadığını görüyoruz. O zaman mRNA bu bölgede okunuyor. Y bölümünde durdurucu olmalıdır. Yani buradan durdurucu geldiğinde protein sentezi sonlanacak. Sırayla çünkü okunarak gidiyor. Bu ribozomda protein sentezinin tamamlanma sırası önce 3 tamamlanır, sonra 2 tamamlanır, sonra 1 tamamlanır. Doğru. Protein sentezini başlatan AUG kodonu X bölümünde olmalıdır. Başlangıç kodonu buradaydı. Çünkü buradan sırayla okunarak gitti. Sırayla okunarak bu şekilde bu tarafa doğru zincir uzamaktadır. Doğru. Cevap E. 63 nükleotitten meydana gelen bir mRNA'da birinci kodon başlatma kodonu, son kodon ise durdurucu kodondur. Normalde USA şeklinde olan 12. kodon mutasyonla USA mutasyonla UGA'ya dönüştü. 12. kodon. 12. kodon USA'ya dönüşünce 11 aminoasitlik bir protein sentezlendi. Buna göre hangisi yanlıştır? mRNA'nın normal durumunda sentezlenen proteinde 19 tane peptit bağı oluşur. Normalde 63 nükleotitten oluşuyorsa 3 tanesi durdurucu 60. 63'e bölersek 20 tane amino asit demektir. 20 amino asit. 20 amino asitte de 19 tane peptit bağı bulunur. Normal ve mutasyonlu mRNA'lardan sentezlenen proteinlerde ilk 11 amino asitin dizilimi aynıdır. Doğru. Mutasyonlu mRNA'dan sentezlenen proteinde 12 amino asit değil 11 amino asit var çünkü 12. durdurucu oldu. Mutasyonlu mRNA'dan sentezlenen protein işlevsel duruma geçemez çünkü bu diğer zincir tamamlanmadığı için hatalı bir proteindir. Normal ve mutasyonlu mRNA'lar aynı gen bölgesinden farklı zamanlarda sentezlenmiş olabilirler. Doğru. Cevap C. Santral doğma olayı aşağıda gösterilmiştir. Buna göre hangileri yanlıştır? 1 ile gösterilen olay hücrenin canlılığını devam ettirebilmesi için şart değildir. Hücre bölünmek zorunda değildir. Bir bölünmeyi ifade etmektedir. Doğru.
Ökaryotlarda 2, 3, 4 numaralı olaylar sadece çekirdek içerisinde gerçekleşir. Ökaryotik canlılarda 2, 3, 4 bunların sentezidir. Çekirdeğin dışında mitokondri de RNA sentezi yapabilir. Kloroplastta da RNA sentezi olabilir. O yüzden bu cümle yanlış. 5, 6, 7 numaralı olaylar her zaman aynı organelde olur. 5, 6, 7 protein sentezidir. Ribozomda gerçekleşir. Doğru. Protein sentezi santral dogmadaki tüm olayları kapsayamaz. Hücre bölünmesi sırasında DNA eşlenirken protein sentezi sırasında DNA'nın eşlenmesine gerek yoktur. Cevap C. Modern biyoteknolojik yöntemler uygulanarak elde edilen canlının bir hücresindeki kromozom durumları aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Buna göre bu canlı modern biyoteknolojik çalışmaların hangisine bir örnek olarak gösterilebilir? Normalde kromozom iki takım halindedir. Ama burada 4 takım halinde kromozomlar var. O yüzden fazla kromozom sayısı içermesine poliploidi çalışması denir. 3N, 4N, 5N gibi. Burada da 4N kromozomlu hale gelmiş. Cevap E. Aşağıda bir canlı klonlaması örneği gösterilmiştir. Buna göre hangisi söylenemez? A ve B aynı türden canlılardır. Doğru. Aynı türün bireyleri arasında yapıyoruz. C canlısı yerine B canlısının rahmi kullanılsaydı sonuç değişmezdi. Burada B canlısının rahmi de C canlısının rahmi de kullanılabilir. Taşıyıcı canlının genetik olarak herhangi bir katkısı yoktur. B ve C canlıların cinsiyetleri aynı olmak zorunda değildir. B ve C canlıları cinsiyetleri aynı olmak zorundadır. Çünkü çekirdeği aldık. Çekirdek burada yumurta vericisi olarak sitoplazmayı aldık. Çekirdek vericisi olarak da B'yi aldık. Çekirdeğin içerisinde eğer erkeğe ait sperm olarak sadece Y taşıyorsa herhangi bir katkı yapamaz. O yüzden cinsiyetleri aynı olmak zorundadır. D canlısının C canlısı ile kalıtsal akrabalığı yoktur. C canlısı sadece taşıyıcı canlıdır. Herhangi bir kalıtsal akrabalığı yoktur. A ve D canlılarının çekirdek DNA'sı dışında kalıtsal bazı özellikleri farklı olabilir. D canlısına B canlısından çekirdek, A canlısından da mitokondri geldi. O yüzden de çekirdek zaten çekirdek olarak A'ya ait çekirdek taşıyor ama B'ye ait de mitokondriyal DNA'ları taşıyor. O yüzden farklılık olabilir. Cevap C.